Onlar zaten verecek. Ana dilekçeyi okul müdürüne verecek. Teslim ettiğine dair, okul müdürünün aldığına dair de paraf ve imzasını alacak. Onun suretini, suretini ilçe milli eğitim, il milli eğitim ve bakanlığa postayla gönderin bakanlığa. Bu şekilde tüm Türkiye'de daha projenin başlamadığı yerlerden de dilekçeler gitmeye başladığında diğer yerlerde proje hiç başlamayacak. Çünkü bunlar pilot, tüm Türkiye'ye yayacaklar. Bunu açık açık söylüyorlar. Hiç yaydırmadan daha küçükken olduğu yerde ezebilmek için önce gitmedikleri yerleri oradaki veliler de bu dilekçeyi vererek temizleyecek. Ama İzmir ve İstanbul çok öncelikli. Asıl hastalığı burada başlattılar. Şimdi konunun ana fikri sadece İzmir ve İstanbul bunu yapmayacak. Tüm Türkiye'de tüm veliler toplamda bir milyon adet dilekçe verildiği zaman